Faruk Çelik yasası, emeklinin kasası. Faruk Çelik yasası, emeklinin kasası. Yaşar Okuyan Bey'in taksın anayasası. Yaşar Okuyan Bey'in taksın anayasası. Bu kadar ayıp beyler, hakkımız kayıp beyler. Yüce meclis toplansın, Başbakan Tayyip beyler. Bu kadar ayıp beyler, hakkımız kayıp beyler. Beyaz masa kursunlar, Başbakan Tayyip beyler. Aman bakan can bakan, yok mudur halden sakan? Aman bakan can bakan, yok mudur halden sakan? Birim tamam gün tamam, olacağız mezarda. Gün tamam gün tamam, mezarda mı başbakan? Aman beyler çok ayıp, haklarımız çok kayıp. Bizi duysun başbakan, Recep Erdoğan Tayyip.